Gizli sırlarla dolu hazine, kırmızı yakut öyle bir duadır ki okumaya başladığınız anda bile yani böyle şey gibi ya başka bir dünyaya geçtiğinizi hissedersiniz. Havas ilmi alanlar, havas ilmini bilenler bu duanın da gücünü bilir. Şimdi bunu nasıl okuyorsunuz? Ee, mutlaka pazartesi, perşembe, cuma günleri okunur bu dua. Ee, okumadan önce, duaya başlamadan önce yedi Fatiha öncesinde. yedi Nas, yedi Ayetel Kürsi okudunuz. Sonra niyetinizi getiriyorsunuz. Bu duayı üç defa okuyorsunuz. Tüm niyetleriniz için. Hatta ki hatta bunu suya okuyun, o suyu için. Ne dilek dilerseniz, ne isterseniz size mucizeler getirecek çok kıymetli, tesirli bir duadır.